Bir küçük mağlubiyet, bir, bir puan kaybı, bu kadar çabuk kırılmak, bu kadar demoralize olunmaz. Eskişehir maçında, Eskişehir maçından önceki Liverpool maçında saat yirmi üç otuz beşte böyle bir sayfa var. Böyle ben de bir sayfa, burası Beşiktaş. yirmi üç otuz beş, otuz altıda böyle yapmaya başladı Beşiktaşlar. Pazar günü Eskişehirspor'a kaybetti, böyle yaptı. Atacak kıyamıyor. Kulübü sevdası. Kıyamadı, bunu atamadı. Ondan sonra bir biraz düzeldi morali. Sonra bunu ütülemeye kalktı. Dedi bu bizim sevdamız, böyle yaptı. Böyle. Bunu ütüledi. Tekrar e, yürüdü stada. altmış bin kişi, yetmiş bin kişi gitti. Kağıt bu. Liverpool'u yendi Beşiktaş. Ütüyü bastı buraya. Daha da düzledi. Ama Balıkesir maçı son yirmi dakika olmadı. Yapmayın. Bu kadar kırılgan olmayın. Yani, ben e, sanki e, bakın daha on iki maç var.